Evet, söz vermiştim ve sözümü tutuyorum. Dahice icatlar videosunda artı beş yüz like üzeri gelirse ikinci bölümü gelecek demiştim. Ve siz de cidden benim kadar çok sevmişsiniz. Bugün arkadaşlar yine efsane, süper, ilginç icatlara bakacağız. Ve kıskanacağız. Çünkü bizde yok bunlar. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Bu videonun üçüncü bölümünü gelmesini istiyorsanız artı tekrardan beş yüz like bekliyorum sizden. Yapabilirsiniz. Güveniyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Evet, ilk icatımız böyle bir... E, ne bu abi? Vay vay vay, anneler için çok güzel olan bir şey. Yine benim annem görmesin. İsteyebilir benden çünkü. <laughs> Evet, anneler için güzel bir şeymiş. Vay be. Lan parmağını koydu buraya. Ana kızlar, kızlar görüyor musunuz? Ojeyi nasıl yapıyor? üç, üç D yazıcıyla bir oje yapıyor eline bakın. iPhone'un simgesini yaptı şimdi. Oğlum çok iyi değil mi ya? Yine kızlar için. Kızlar, bu videoyu size özel yaptım. Görüyor musunuz? Bakın hep kız malzemeleriyle ilgili. Makyajdır falandır filandır aynadır ne var sizin için topladım kızlar. Yalnız harbi kız, kızlara özel bir video falan yapmadım ama niye böyle? <laughs> Evet. Aa, el yıkamalık güzel bir sabunluk falan yapmışlar. Bu ne? Bu sensör, sensör falan olması lazım. Aa evet, sensör. Bu bayağı lazım ya. Bu çok güzel bir şey aslında arkadaşlar. Böyle gece çişe falan kalkanlar varsa benim gibi önünü göremeyip de bunlar için güzel. Vay be, adamların geliştirdiği kumbaraya bak be abi. Kumbaraya bak be abi. Kıskanmama geldi değil mi şimdi? Yok artık ya. Adamlar nasıl bir şey yapmış abi. Şuna bak. Tuşunu girip açıyorsun. Sanki bankamatik. Amına koyayım. Sanki bankamatik. Bunu da annem görmesin. Bu nasıl bir bulaşık makinesi böyle ya. Allah'ım. Çok pratik değil mi? Ha, bavul bunu takip ediyor. Nasıl oluyor bu? İp, ip, ip var, ip var. Abi ip var, ip var <laughs> falan. Aa, şeyli, sensörlü. Kız nereye giderse peşinden gidiyor. Köpek gibi. Arkadaşlar kıskananlar yoruma kıskandım yazsın. Benim gibi kaç kişi var? Şuna bakın. Adamlar çok güzelmiş ya bu. Yatak gibi yatak abi. Yatak gibi yatak. Onunla, onunla öyle bir yatakta şey yapmak. Neyse tamam, konuşmuyorum. Kızlar görüyor musunuz? Bakın saçları nasıl lüle yapıyorlar. Erkeklerin fazla ilgisi yok ama bunlara. Bu nasıl saat lan? Abi saate bak. Bileklik gibi takıyor bak. Çok pratik değil mi? Çok güzel yapmış ya.
Vay be. Kürdanlık. Telefon kılıfıyla ilgili bir şey bu. Abi. Oha çok güzel ya. Abi bayıldım ben buna. Bunu bana alın lütfen. Ben buna bayıldım. Ateş vuruyor arkasına. Ve su atsa bile renk değiştiriyor, kılıfa bak. Sonsuz kılıf bulmuşlar. Baksana abi şuna. Has, bu da çok iyiymiş lan. Çok havalı değil mi? Sırf ya böyle bir şemsiye alsam yağmur yağması için var ya elimden geleni yapmak isterdim yani. Yağmur yağsın Allah'ım, her gün yağmur yağsın derim. Şu şöyle bir şemsiye, şemsiye alsam. Vay be. Ah, yatak mı bu ne? Su yatağı gibi bir şey. Bu ne lan? He, şey yapmışlar. Kıçınızı daha rahat ettirebilmek için böyle bir icat <laughs> geliştirmişler. Falan. Aa, sabunluğa bak be. Gül şeklinde sabun veriyor bak. Basıyorsunuz. Gül veriyor. Tıraş makinesi. Aa, çocuklar için. Kafalarını acıtmıyorlar tabii. Çok pratik yapmışlar. Bebeğim olursa ona bundan alacağım. <laughs> Olmayacağı için. Bunlar tam benim annemin görebileceği en iyi icatlar. Videonun başını şey yapıyorum. Anneler için efsane icatlar falan. Çok pratik bir çanta değil mi? Çok pratik bir çanta ama arkadaşlar yırtılabilir gibi bir şey var. Yani çok çabuk yırtılabilir. Çünkü bundan ne bekleyebilirsin ki yani? Ama günlük eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. O güzelmiş. Bu ne abi? Değişik bir şey de anlamadım ama. Aa, bu, bu var. Bu Türkiye'de var. Allah'ım, Türkiye'de olan tek bir icatı gördüm. O da şu. Bende olacaktı ama nerede bilmiyorum şu an. Gitmiştir bir yerlere. Bu, bunu çok merak ediyorum. Bu ne ya? Harbiden bunu çok merak ediyorum. Bu ne abi? İçine... Ee? Aa, sabunluk. Hem de şeyli. Ben de sanki ilk defa hayatımda sabun gör... İlk defa sanki hayatımda sabun görmüş gibi böyleyim. Aa, ilk defa sabunluk. Bazen böyle değişik tepkiler verebiliyorum arkadaşlar. Çünkü yani yok abi, Türkiye'de yok böyle icatlar. Anlayabiliyor musunuz mu? Anlayın benim durumumu. Öyle yeniliği seven bir insanım. Bu da çok güzelmiş. Aa, yemeği tartıyor. Hem yemeği tartıyor hem de yemek masası gibi bir şey. Evet. Yemeği tartıyormuş lan.
Vay be. Ha gayret hadi. Ha spor şey için. Abi biz niye bu... Hayır bir şey diyeceğim. Hep ev hanımlarıyla ilgili bir şeyler çıkıyor ya. Vallahi hep ev hanımlarıyla ilgili bir şeyler gördüm şu an. Bak bak bulaşık dizme şeyi, bulaşık dizme yerleri falan icatlarını koymuşlar. Suyunu bile oraya akıtıyor ya. Ve yarrak gibi böyle <laughs> çıkıyor içinden. Aha. Vallahi bu benlik olabilir. Ay pislik. İçine ne attı gördünüz mü? Biber attı içine ya. Biber niye atıyorsun abi sen? Soğan falan attı. İçine... Oha lan nasıl oluyor bu? Gram leke almıyor lan. Nasıl oluyor bu abi? Yok artık. Kıyafet öyle bir değişik ki. Su geçirmeyen kıyafet yapmışlar. Evet arkadaşlar, bir icatlar videomuzun sonuna geldik. Çok güzel icatlar izledik. Güzel icatlar vardı. Vallahi ben kıskandım mı kıskandım. Harbiden güzel icatlar vardı şimdi. Açıkça konuşursak güzel yani arkadaşlar. Bu arada en sevmiş olduğunuz icadı ve sizde olması istediğiniz icadı yorumlara dakikasıyla yazın. Çok merak ediyorum siz hangi icatları sevdiniz, beğendiniz. Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Bol bol da bu videoyu yorum bekliyorum sizden. Like atarsanız da tabii ki de beş yüz like üzeri gelirse üçüncü bölümü gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.